Pro PHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde ise double click özelliğini öğreneceğiz. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım dersimize. Bir link verelim öncelikle. A href diyelim. Link şöyle kapatalım. Menü diye bir linkimiz olsun. Menüye tıklandığı anda menüye tıklandığı anda aşağıda bir menü açılsın arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Öncelikle bir şuraya ID verelim. Ne diyelim bu ID'sine? Menü link diyelim. Menü link. Menü link diyelim. Aşağıda da bir div oluşturalım ve menülerimizi oluşturalım arkadaşlar. ID verelim buna da, menü diyelim. Ondan sonra hemen şöyle hızlı bir şekilde divimizi kapatalım. <laughs> Evet. Şimdi aşağıya ise arkadaşlar şöyle birkaç tane link koyalım. A href işte break diyorum şöyle. Yine aynı şekilde şöyle şurada A diyelim. Bir de break ekleyelim. Şöyle break. Evet, hemen hızlı bir şekilde şurada 1, 2, 3 tane yeter ve son 1'e ihtiyacımız yok. Şöyle yapalım mesela işte ne diyelim? HTML, CSS, jQuery falan filan. Şimdi bir ekrana gönderelim. Ekrana gönderelim diyorum. Hosting'e gönderelim. Bu ders 22 daha henüz jQuery uygulamadık. Şöyle yapalım. Index sayfamızı gönderelim sadece. Evet. Yeniliyorum. F5'e bastım. Bu bir önceki dersten kalmaydı. Görmüş olduğunuz gibi menümüz var. Menü linkimiz var. Bir de altta bölümlerimiz var. Şimdi menüye tıkladığımız anda, fakat iki defa tıkladığımızda bu alttaki HTML bölümü açılacak. O yüzden öncelikle şurayı normalde şöyle yapmıyorum. Style bunu pek uygulamıyorum arkadaşlar. Kesinlikle style falan uyguluyorsanız external CSS'inizde, yani harici oluşturduğunuz CSS dosyanızda ID vererek uygulayın. Çünkü sonradan değiştirmek çok zor oluyor. O yüzden böyle parça parça style uygulamak pek iyi değil. Şöyle yapalım. Neyse, display diyelim. Display this yanlış yazdım arkadaşlar. Display 2 nokta none diyoruz. Şimdi gönderelim bakalım tekrardan ekrana. F5'e bastığımda görmüş olduğunuz gibi menümüz şu anda gözükmüyor. Şimdi jQuery uygulayarak bu menüyü göstereceğiz. Nasıl yapacağız onu? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet. Bir önceki dersimizde bu tek click'i uygulamıştık. Bu dersimizde ise çift click'i uygulayacağız. Nasıl yapacağız onu? Öncelikle menü linke tıklandığı anda nokta click, menü linke tıklandığı anda, fakat bu sefer double click diyeceğiz. DB double click, yani iki defa tıklanırsa bu işlemi gerçekleştireceğiz. İki defa tıklanırsa bize işte şunu yap diyeceğiz. Neyi yap diyeceğiz? Mesela menüyü göster diyeceğiz arkadaşlar. Menüyü göster. Nasıl yapıyoruz onu? Menü nokta show, bu kadar. Evet arkadaşlar, hemen ders CSS'imizi gönderelim. Neredeydi? Ders 22.
Evet, ders 22. Şöyle yenileyelim sayfamızı. F5'e bastım. Şimdi tek tıklıyorum arkadaşlar. Bakın bir defa. Herhangi bir şey olmuyor. Bakın tıkladım, burada kare işareti çıktı. Ama iki defa tıklarsam, evet, yine olmadı. Hemen hatamıza bakalım, nerede hata yapmışız. Şöyle bakalım hemen hızlıca arkadaşlar. Double. Şurası double olacak. L'yi koymayı unutmuşuz arkadaşlar. Double. DB koymuşuz sadece. Hemen ders şöyle JS'mizi yeniden gönderelim. 22'mizi, evet, yenileyelim. F5'e basıyorum. F5'e. Şimdi iki defa tıklıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi menüm gözüktü. Şöyle yapalım. Yenileyelim sayfamızı. Şimdi tek tıklıyorum. Bakın bir defa. Hiçbir şey olmadı. Bir daha bir defa tıklıyorum. Sadece bir defa. Yine bir şey olmadı. Bakın bir defa tıkladığımda bir şey olmuyor. Ama iki defa tıklarsam menü gözüküyor. Tekrar iki defa tıkladığımda aslında menü gitse daha iyi olur. Fakat bu dersimizde sadece bunu gördük arkadaşlar. Ne yaptık? İki defa tıkladığımızda menüyü göstermiş olduk. Bugünkü dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.